Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars oynuyorum. Kusura bakmayın sizi bu saate kadar beklettiğim için. Ama korku oyunlarını indirdim. İndirmeye çalıştım. O korku oyunları indirdi ama açmadı. O yüzden ben de mecburen Brawl Stars'ı videosunu çekmek istedim. Yani Brawl Stars'ın videosunu çekeyim dedim. Hatta şu takım şeyinden de ayrıl şeyi yapayım. Buradan 3 tane kostüm alacağımı söylemiştim. Karar vermedim gerçi ama hangi kostümü alacağım hakkında bulmaya çalışacağım. Hangisini alsam bilmiyorum ki. Şu elmasla şu. Gerçi bunu mücevherle de alabilirim. Bunu alayım ya. Bunu aldım. Böyle güzel rozeti de çıktı. Güzel. Draco'nun var. Geç. Draco'nunkini yok. Melodi de değil. Bende Sünger Bob'un 2 tane kostümü var. Yani Plankton Daryl var. Bir de Sandy Jessie var. Pis Poco var. Bunu alsam mı diye düşünüyorum da. Sonra boş veriyorum. Bo'nun bir tane kostümü vardı şey. Arı kostümü. O arı kostümü süperdi. Şu. Şu çok iyi. Bunu mu alsam diye düşünüyorum da. Hatta bakayım ya diğer kostümlere de varsa. Lanetli Poco var. Bu 200 elmas. Elmasla satılıyor. Mücevherle alınmıyor. El Primo.
Air Ray Primo var. Yok. Daryl var. Cupcake Daryl. Çarpışma testi Daryl var. Çarpışmaya hazır. Testi de aslında adı. Sonradan çarpışmaya hazır oldu ismi. Yani hazır oldu ismi. Neden bilmiyorum. Nita'nın bu kostümünü mü alsam diye düşünüyorum. Sonra onu da geçiyorum. Colt'u ben oynamadığım için buna fazla takılmıyorum. Amigo Rosa var. Mantis Rosa var. Biodome sezonunun kostümü. Bu da değişik, garip ya. Yok. Bence Amigo Rosa daha güzel. Şöyle değişik şeyleri var. Coco Rosa da güzel. Amigo Rosa'nın bir de şuralarında boynuz var. Şeytan gibi. Ya, güzel işte kostüm ama bilmiyorum. Bunu mu alsam, bunu mu alsam? Bence bu daha güzel. Çünkü neden? Şu gözlüğü güzel. Ama bu da güzel. Kötü mü? Değil. Bunu da aldım. Rozetine işte oyuncu simgesi falan çıktı. Dynamike'ı fazla oynamadığım için onu da pas geçiyorum. Piyano 8-1 var. Zombi Bibi var. Zombi Bibi. Lanetli Korsan Bibi var. Bunu alayım mı diyeceğim ama gerek yok. Zaten elmasım bitti. Alsam mı ki? Yok. Edgar'ınki var. Edgar. Ha, Edgar'ınki de güzel. Hırsız Edgar. Geç. Hızlı silahşör Edgar geç. Bu 150 elmas zaten. Doktor Edgar en iyisi.
Gerçi bunu herkes alıyor. Kararsız kaldım ya. Eve'e de daha kostüm alacağım çünkü Eve karakteri çıktığında. Şu kostüm gidecek çünkü. Montra Eve kostümü. Bunu alacağım. O yüzden şimdilik iki tane kostüm aldım. Şimdilik. Bir tanesi Rosa'nın. Bir tanesi Rosa'nın. Diğeri neydi ya diğeri? Diğeri neydi ya? Bibi'ninkini de almadım. Şu da güzel aslında ama boş ver. Aslında bunu da alsam güzel olurdu. Tanuki Jessie. Onu da geçtim. Buzz'ın kostümü var. Yapımcı Buzz. Yönetmen Buzz'dı adı. Şimdi yapımcı Buzz adı. Bu da güzel. Hangisini almıştım ben ya? Krampus Ash, Pinyata Ash kostümü de var. Onu da geç. Şuradan almıştım işte. Bunu aldım. Aa, Hayalet Şövalye Frank var. Bu da güzel ama Frank oynamıyorum ben fazla. Jackie de güzel. Onu da oynamıyorum gene de. Şu İskelet Surge kostümleri çok güzel. Çok efsane. Ben hangi kostüm almıştım ya? Rosa'nınkini aldım. Tamam. Neyse videoyu izleyince görürüm hangisini aldığımı. Tiki almadım. Poco'ya da almadım. CCTV Poco var. Onu almadım. Daryl almadım. He, bu Bo'yu almıştım. Değil mi? Yo. Nasıl ya? Ben neye aldım ki?
B'ye mi aldım ben? Neyse, ben videoyu izleyince görürüm. Oradan bakarım. Çünkü göremedim yani. Neyse, videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi kusura bakmayın bu saate kadar beklettiğim için. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bol bol like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim çanı da kapalıysa onu da açıp tümü yapmayı unutmayın ki ben video atar atmaz size anlık bildirim gelsin. Bunu da söyledikten sonra bay bay.